Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Koltuğumuzu böyle yatak yaptım. Fatma Derem burada yatıyor, teyzelerim. Burada çamaşırların kalanını koydum. Bu Fatma Derem'in 101'den aldıydı. Bu da çamaşır sepetimiz. Yavaş da bunu götürüyor. Çay getirecek.
Tamam.
Ay, öyle arkadaşlar, ben de şu kağıdına bir soba tutturdum. Sobamız da böyle yanıyor. Sobamız eski olduğu için böyle arkadaşlar az sonra bir sileceğim. Tekrar. Emoş bir de bez getir kızım. Bez bez. Şu sobayı sileyim. Ne bileyim bir şey bulaşmış arkadaşlar, anlamadım. Buraya zaten bayağıdır yakmıyorduk biz soba.
Bir tane yakmıştım.
Bugün burayı yaktım. İyicene yanıyor. Çünkü oturduğum sobanın şeyi biraz bozuldu. Bu alt kısmı koptu. Artık onu babam yapsın gelince çarşıdan. Öyle arkadaşlar bizde durumlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, iyi misiniz? Emoş şimdi buraya bir çay getirecek, çay koyacak.
İçeceğiz.
İçeceğiz. Kalanını örürük, bilmiyorum ne atarız sobaya. Odamız da büyük de inşallah kızdırır. Kızdıracağım da umuyorum, bu soba zaten kızdırıyor.
Merhaba, geçen kızdırmıştı.
He?
Geçen kızdırmıştı burayı.
Aynen geçen kızdırdı. Zaten evimizde o kadar soğuk değil. Isı yalıtımımız var arkadaşlar. Ha ben buraya çamaşır seriyorum. Çocukların oturma odasında yattığımız için. Açık hava etkili bir şey var. Deterjan. Çamaşır yumuşatıcısı. Ay konuşamadım. Çamaşır yumuşatıcısı. Heh. O var. Onunla beraber hani evde kurutuyorduk onu. Normalde ben merdiven boyunda kurutuyordum da orası soğuk. Bazen Emoş seriyor, bazen ben seriyorum. Hani burada soba yanarken sobada kurusun diye buraya getirdiydik.
Ben baba sen de burada yatacaksın ama şaban da burada yatacak.
Hı hı, ranzamızda yatacak biz de.
Ben de burada yatacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, dün ben videomu devam ettiremedim. Niye ettiremedim? Çünkü yine oturma odasına geçtim. Ondan yeni devam ettiremedim videoyu. İttiremedim gibi videoyu arkadaşlar. Hinciye nasip oldu. Hinciye kadar da evi temizledim. Ondan sonra en başta bir çiğ köfte yoğurdu, onu yedik. Yedikten gelle dedim gel kız dedim, bir dedim video çekelim. Ondan sonra video çekiyor. Öyle arkadaşlar bizde durumlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, iyi misiniz, nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Vallahi biz böyle işte arkadaşlar, zoba kuvası vuruyor, ne bileyim ne örüyor. Böyle bir günlerimiz işte geç geç veriyor. Geçecek işte böyle böyle. Bunlar vuruyor altına, ondan sonra Şuradan da bir çitki mitki koyayım da burada da hep çam. Şöyle bakıyorum çam da nasıl dolduruyor sobayı? Nasıl arkadaşlar, nasıl dolduruyor? Allah bu önüne ne örürüm, nasıl atarım video bilmiyorum. Belki mutfakta video çekerim. Az sonra. Mutfağı bir topladım. Şöyle bakıyorum da hiçbir koyabileceğim şöyle şeyde bir şey yok. Hep çam. Şu kadar odunumuz kaldı vallahi. İyice azaldı. Neyse idare ettik. Yani idare etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kullanayım. Kullanalım elimizden geldiğince ne örelim. Alana kadar maaşı alırsan teyzine alayım. Merve'nin maaşı hangi bir yere gitsin? Diş mi yaptırsın Merve? Ondan sonra Merve ne iş görsün vallahi bak. Merve'lik de kolay değil arkadaşlar. Böyle diyorum da vallahi kolay molay değil. Şöyle gideyim. Keşke azıcık daha kömür ataydım buna. Üstüne de çardakta pisliklerinden doldurayım. Bunu götüreyim çardağa en iyisi. Çardakta pislikler dedim yani çörü çöpü oraya biriktirdiydim. Onları şey diyeyim arkadaşlar, evde görüşelim. Merhaba arkadaşlar tekrar. Biz içeriye geldik. Emoş sen bir kahve fincanları hazırla.
Tamam.
Biz izleyeceğiz televizyondan. Ben de şöyle bir şeyler almışım, o sete gitti bugün. Ben de böyle hazırlayayım.
2 lira borçlandım.
Kaç?
<laughs> 2.
Kime borçlandın? Ennur'a mı?
Elnur ablaya ya.
Ennur almam.
Sonra getiriver ya.
Getirir Merve ablam diye.
Ben de tamam dedim.
Ennur benim arkadaşım ya arkadaşlar. Emoş'tan para almamış. 2 lira. Ay nasıl koktu kahveden.
He nasıl kokuyor?
Niye böyle bağlamış? Ennur niye böyle bağladın bunu?
<laughs> Tuzsuz dediydim ha.
Tuzsuz tuzsuz. O bilir ya benim aldığım, tuzsuz aldığımı.
Sordu yine de tuzlu mu tuzsuz mu diye. Ben de tuzsuz yap dedim.
Hastayım ya arkadaşlar. Tuzlu hiçbir şey yiyemem ben. Ben tuzsuz alırım. Şöyle çerez tabaklarına da çekirdek koyayım. İyi bir çitleyelim.
Hah.
Cipsi ayarladım. Emoş da çiğ köfte yoğurmuş teyzeler, şöyle göstereyim.
Kaç saat yoğurdum. <laughs> Vallahi nasıl iyi bitiyor ama.
Ha?
Fatma da yardım etti bana.
Hı. Sen de selam ver teyzelerine.
Merhabalar. Şuradan bu niye böyle donmuş ya?
Ne olmuş kızım?
Soğuktan mı donuyor ki şeker?
Ne oldu?
Böyle şey değişik olmuş. Kayfeyi yok karel aslında çok da yapma. Sonra kızıyorsunuz.
Acı yapma.
Heh. Karel yapayım.
Hı.
<clears throat> Evet.
Şurada döner vardı. Bunu da koyalım şöyle. Ben şurada bunu koymasak mı ki?
O neydi?
Akşam mı yersiniz yine? Akşam yiyelim mi?
Aynen toklar.
Aynen tavuk zaten. Şurada çay yanı gibi içelim. Vazgeçtim dedi benim kararlılık seviyesi. Hı. Buna iyi bir turşu suyunu şuna koyuyorum. Kahvenin kutusu şu mu? Şu mu?
O dibek var onda da.
Tam dibek bitmiş zaten.
He. Dibiyene karıştı. <laughs> Tamam.
Emin abla dediydi bana bu şeydi arkadaşlar. Baharatlı. Heh, aç çöpe at bunu. Koyayım şuna. Allah bizde durumlar böyle. Siz ne ördünüz, ne pişirdiniz, ne hazırladınız? Gelin hep beraber yiyelim. Hangi fincanlara yapıyor? Mavilere mi? Dur bekle.
Şunlara he.
Şunu koyalım oradan. Getir. Getir.
Ona mı koy? Ona sığmaz herhalde.
O beyaz olmaz. Sar sen.
Sığar.
Bunu mı kırdın?
Ne o kenara düşmüş he. Şöyle diyeyim.
Anne. Hı. Suları mı sığmıyor? Tamam ya.
Sular büyük he.
Tamam ya. Susuz olsun ne olacak?
Evde de var gerisi.
Lokum var mı?
Lokum da var.
Getir bana.
Al.
O tepsiyi koyuver yerine.
Al.
Ay durun. Emoş hazırlarken çeksin. Siz de diyeceksiniz ki her gün kahve içiyorsunuz Merve.
Tiryakisiniz siz.
Tiryakisiyim yani yapacak bir şey yok. Babam çektirip geliyordu kahveyi. Ben seviyorum diye. Saratlı'da. Saratlı'daki yerde kapanmış arkadaşlar. O yüzden kötü oldu yani.
Tüh kapandı kötü olmuş ama.
Babam çektiremedi. Abi.
Çok güzel bir kokusu vardı onun da.
Aynen çok güzeldi kokusu. Bir de meyve tabağı yapayım mı?
Ne bileyim.
Olur, yaparız. Ay dur.
Olur.
Kivi vardı, kivi yok mu?
Kiviyi bitirdik. <laughs>
Kim yedi?
Misafir vardı ya o gün. Ne Zülfiye abla vardı.
Ha, Ha. Onlardan mı yedik?
Selma yengeneğim vardı ya.
Gel şuradan çıkabilirim.
Şöyle geçeyim.
Kahve.
Kahve daha bitmez. O da kaynayacak. Ben bakıyorum.
Ama onun sesi değişti, ben sana diyeyim.
Sesi şey diyor. Kaynayınca.
Ne bileyim, kahve makinemi de bozmuşlar, iyi yapıyordu.
Kaynıyor hafif hafif. Kopunu alır.
Ayarı olsa nasıl güzel olur. Ben Karaca'nınkini seviyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip eder de.
Bak.
Alırım bir gün. Evet.
Sara ablanınki ondan iyi ya. Karaca.
İnşallah şekerli yapmışsındır Emoş.
Bayağı şeker attım vallahi.
Seni biri arıyor Emoş. Ver benim telefonu.
Neyse ya sonra bakarım.
Ver benim telefonu, kim arıyor? Ha, tamam.
Tamam kapatır.
Niye kapattın ki videoyu?
Ne bileyim kendi kapandı. Şey, kapama düğmesine bastıydım.
Ha.
Yanlışlıkla. Otomatik kapattı. Hemen de bildim bak hele.
Neyi bildin?
<laughs> Aradığını ben bilemedim.
Kulağım iyi benim.
Bir de iPhone'dan alışkınsın ya. iPhone neyim çaldı mı hemen biliyorum. <laughs>
Kendi telefonumu sanarım. Birinin telefonu çaldı mı? Benim telefonumda kullanan pek yok ya.
He.
Böyle. O yüzden. İyi, yığılma saatimiz geldi yine. Ama. Şöyle diyeyim. Levga yengenin düğün videosunu çekeceğim size. Geçen bir de çekmedim. Çekeyim mi arkadaşlar? Levga yengeyi çok merak ediyorsunuz. <laughs> Bana sürekli baskı yapıyorsunuz <laughs> Levga yengeyle video çektiği ama eşi kızıyor. Yani gayl gelmiyor. Hani ben Beni bildiği, tanıdığı için bir de beni eniştem sever. Hani o yüzden kanalıma konuşmasına izin veriyorum. Normalde öyle YouTube'a falan yani kızıyor. Hiçbir şeye seslenmez.
Ha, çok seven birisi ya.
Hiçbir şeye seslenmez ama YouTube'a kızıyor. İyi, hiçbir şeyimize seslenmez. Gezmemize, tozmamıza, hatta bizi eniştem gezdirir vallahi. Ya gezmemize, tozmamıza seslenmez. Babam da onlardan salar. Eniştemden zaten babam arkadaş. Bir de Levgan'da da zaten babamın yeğeni.
Akrabası.
Akrabası. Yani o yüzden biz sürekli gezen tozan bir aileyiz. Şöyle Emoş göstersin silimizi, bir de fotoğrafını çeksin. Kahveyi de yaptım.
Şöyle.
Kahvemiz de böyle arkadaşlar. İçerken konuşalım.
Çektim. Heh.
Allah her yer dağınık arkadaşlar. Ben hangi bir yere. Şu kahve makinesini var ya alıp şuraya koyacaksın. Kendine gelince nasıl buluyorsun da arabanda Fatma'ya gelince bulamıyorsun. Dedim ya sana burada diye.
Şuradaymış o. Ne bileyim ben de bilmiyordum.
Bakmıyorsunuz ki hiçbir şey ya. Şu makineyi kapatsın Emoş da. Fatma da Fatma şuradan çek beni.
Kapat Fatma o zaman.
Hadi. Bulaşık yıkamayı da unuttum iyice. Sıcak su vardı.
Bak.
Allah bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Bugün var ya YouTube'da atmadım sorarsanız bu YouTube'u da yarın atacağım. Öyle. Sen ne ördün Emoş? Bu okulda okula gitti Emoş bu. Arkadaşlar.
He.
Ne ördün bugün okulda?
Az konuştuk hocayla işte egzersiz yaptım.
Ne konuştunuz?
Öyle. Kendi hayatını anlattı hoca az.
Ben baba köpek gibi dedim.
Hangi hocan?
Fizik hocası.
Nasılmış hayatı?
Allah ne bileyim anlattı öyle. Film neymiş demiş onu anlattı bize.
Adı neydi senin?
Squid Game var ya çıktı yine.
Onu mu izlemiş?
İkinci sezonu he. Sonu kötüymüş onu yorumladık az.
Ebru geliyor mu?
Ebru geliyor.
Dek geliyor musunuz?
Geliyor canım aynı derse geliyor.
Ha, aynı gün alıyorlar size.
Aynı gün alıyorlar ya.
Hasret?
Hasret de geliyor.
Elleme aşkım, elleme bir tanem. Ay.
Öyle.
Başka?
O kadar.
Çekil, çekil kuzum. İyi vallahi biz de bir iş görmedik bugün. Evdeydik. Öğlene kadar. Öğleden sonra da Emoş gibi bakkala gitti Fatma Deren'le. Ben evdeydim arkadaşlar. Öğlenden sonra da işte bunları hazırladık. Şimdiye kadar oturduk. Saat kaç Emoş? Saat daha 8 mi?
10.30.
10.30 mu?
Hı hı.
Önce evi kızdırdım. Ben daha 8 sanıyorum saati.
En son öyleydi.
Ben de bulaşık yıkıyorum. Şu ayran da var mı ayran?
Vardır.
Ayranlıkta.
Var.
O da şey.
Benim de hiç gözüm görmüyor arkadaşlar. Hiç hem de hiç. Hiç görmüyor gözüm. Gözlerimde göstermiyor ne bileyim Fatma şeymiş. Şiisi mi yükselecek? Neymiş onun adı?
Derecesi mi?
Derecesi. Bilmiyorum ki. Bunu da al. Aa, yemedim onu. Şöyle edeyim. Bir ben yaparım. Bir. Sen dokunma, dokunma, ben yaparım, dokunma. Vallahi makine doluydu arkadaşlar. Ben de sıkış tıkış yapsın istemedim, olsun istemedim sıkış sıkış. O yüzden elimde yıkayayım bunları da. Yarın da bunu da çalıştırayım, hep beraber dizeyim. Vallahi evde iş bitiyor mu? Hiç de bitmiyor. Hiç hiç. Her gün aynı işte. Her gün aynı şeyler. Derin de bana diyor.
Öyle. Vallahi ne konuşacağımı da bilemiyorum. Bu aralar benim dilim dişim duruk. Dalgınım arkadaşlar. Hem de çok dalgınım. Ben dalmayayım da kimler dalsın. İşte bazen gülü gülü biliyor. Bazen oturup dert yanıyorum. Siz de benim ailem gibisiniz aynı. Her şey maddi sıkıntı değil, insanın manevi sıkıntılardır diyor arkadaşlar. Allah'ım kimseye sağlık sorunu vermesin. Allah bak benim imtihanımda her şey var. Her model var. Araba modeli gibi aynı. Her model var benim imtihanlarda. Allah dur bakalım bu sefer de sağlığına falan yok. Rabbim inşallah. Oh, oh, sağlık, iyi bir sağlık nasip eder. Bir yerim ağrıp kesiliyor, biri başlıyor. Dur aşkım, dur. Su sıcak ya, yıkayayım dedim, ha dedim. Diyorum ya videomda yarımıdı. Video yaptım arkadaşlar. Yarın da Azik'le neneme gideceğim. Prensesim Fatma'm da bana yardım ediyor. Teyzelere. Öyle itme, kendine gelir su. Islatacaksın üstünü. Nasıl meraklı bu da iş görmeye. Bıkan bıkan arkadaş. İki gün gördün mü üçüncüye bıkan. Emoş hele iyice eriniyor, hiç iş görmüyor. Neyse Emoş, öğreneceğim zamanla. Bana kızıyorsunuz her şeyi Emoş'a sürüyorum diye de belleyecek. Yapacak bir şey yok. Hı, çek şu prensesi bir. Çek ablası. Hı.
Donunu çekiyor.
Ne olmuş donuna?
Donu şey
Çekme sen de.
çıktı hakikaten.
Çek kızım donunu. Niye çekmiyorsun? Ne bileyim bunlar bir yıkışma oyunu oynadılar. Saçı başı dağıldı çocuğun.
Aynen.
Bırak tamam, bırak artık ben yaparım. Ellerini yıka. Getir ellerini yıka.
Ay.
Yıka elini gel de. Bırak onu. Haydi çekil tamam.
Ay.
Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve ve kardeşlerimin Hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler.